Aga T N T hırsızları iyice yaklaşıyor.
Tamam doktor, anlaşıldı.
Doktor.
He.
Bu adam hep böyle tehlikeli işler mi yapar?
Yapar. Bayılır.
Asker çekip gitti la. Kim kurtaracak şimdi sizi?
Sınırı geçince hepinizi geberteceğiz la.
Korkma oğlum. Allah büyüktür. Kurtulacağız inşallah.
Kim kurtaracak şimdi sizi mühendis?
Baba korkuyorum. Baba.
Tamam oğlum, korkma.
Lan!
Bağ komutan.
Dur ulan dur! Durdur hemen! Ulan! Ulan yüzbaşı lan bu!
Gebermiş it.